artış oranını dikkate alarak 16.881 TL'ye yükseltmiş bulunuyoruz. Ee, bu önerge değişikliğiyle bugün plan bütçe komisyonumuzda da inşallah bu gerçekleşmiş olacak. önümüzdeki haftada inşallah genel kurul çalışmalarıyla beraber bu rakamda kanunlaşmış olacak. Bir kere bir kez daha tekrar ediyorum. SSK Bağkur tüfe artış oranı dikkate alınarak 14.469 TL %16.67'lik eflasyon artış oranı kapsamında 16.881 TL'ye yükseltilmiştir. Değerli basın mensupları 2025 Ocak ayı itibariyle biz 14.469 TL'ye yükseltilen en düşük emekli aylığı o tarih itibariyle 16 milyon 500 bin civarında olan emekli sayımızda 3 milyon 716 bin civarında bir emeklimizi ilgilendiriyor idi. Şimdi gerçekleştireceğimiz bu artışla bu oran 2025 Temmuz ayından itibaren 4 milyon 11 bin kişiye çıkıyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Yani yaklaşık 300 bin civarında yine bir emeklimizi de bu sistem dahilinde yine hazineden karşılanacak şekilde en düşük aylığı içerisinde desteklemiş olacağız. Değerli basın mensupları Toplamda bu 6 aylık dönem içerisinde bütçeye maliyetini de vermek istiyorum. Toplam hazinemizden bütçemizden 40 milyar 870 milyon TL bu 6 aylık dönemde bütçeye de bir maliyeti olduğunu da ifade etmek istiyorum. bu bilgilendirme ile beraber birkaç hususu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Malum Adına bir, geçmişte bugüne kadar ki yaptıklarını biliyoruz da, paçavra bir mizah dergisi güya, Leman adlı bir derginin e, geçen günlerde yapmış olduğu bir karikatür üzerinden de üzüldüğüm birkaç noktayı paylaşmak istiyorum. Buna fikir hürriyeti, ifade hürriyeti bağlamında bakan sanat bağlamında bakan, bizah bağlamında bakan veya bunu tezviratla aslında öyle demedi, böyle demedi gibi e, maalesef komik, kimseye inanmayacağı bazı siyasilerden de açıklamalar duyduk. Şunu çok net olarak ifade edelim değerli basın mensupları. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir gelişmiş toplumunda Böyle sinsice hazırlanmış hiçbir soytarılık, adeta sokak serseriliği davranışı bizah adı altında veya sanat adı altında sunulamaz. Ama maalesef bazı çevreler ne hikmetse bu türden ucuz, bu türden aşağılık, bu türden e, dünyanın hiçbir yerine edilmeyecek görgüsüzlüğe, hadsizliğe, yönelik bir şeyi tasvip etmez. Bizim dini değerlerimiz, dini inançlarımız ve Efendimiz, Peygamberimiz, e, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem her şeyle beraber yaşantısıyla, ismiyle, hayat tarzıyla en üst seviyede korunması gereken, saygı duyulması gereken, Göz bebeğimiz olarak bunu her yerde anlatmamız gereken bir mübarek insan. Dolayısıyla böyle kendi ucuz hesaplarınıza, garip davranışlarınıza bunları alet etmeyin. Ee, gerekli yasal ve hukuki anlamda ilgili şahıslar gözaltına alınmış. İfadelerinde bir utangaçlık bir garip birbirini suçlama da var. Aslında planlı ve çok hesaplı bir şey olduğunda görmüş olduk. Bundan sonraki dönemlerde de bu yönde hareket edeceklere de uyarımızdır. Herkes haddini, hukukunu, sınırlarını iyi bilsin. Bu şekilde toplumumuzun değerlerine, inançlarına karşı da herhangi bir saygısızlığı, hadsizliği ve sinsice hazırlanmış bir davranışı da kabul etmeyeceğimizi de şimdiden söylemek isterim. Tabii ben Sivas Milletvekiliyim. Dün 2 Temmuz Madımak olaylarının yıl dönümüydü. 32. yıl dönümüydü. Tabi orada kaybedilen canlarımızı bizzat orada andık. Ben yakınlarına tekrar buradan baş sağlığı diliyorum. Acıları paylaştığımızı ifade etmek istiyorum. Allah rahmet eylesin. Ee, Türkiye'de o günün şartlarında malum 1993 yılı Türkiye'nin belki de cumhuriyet tarihinde yaşadığı en karanlık ve en böyle e, ne diyelim bilinmezliklerin olduğu çok sinsi operasyonların bu ülkeye kurulan tuzakların yaşandığı bir dönem. Hala da açıklanmamış birçok o yılda yaşanmış olaylar var. Merhum gazeteci Uğur Mumcu'nun evinin önünde öldürülmesi, çok kıymetli Maliye Bakanımız Adnan Kahvecinin bir farklı bir trafik kazasında vefatı, yine Jandarma Genel Komutanımız Orgeneral Eşref Bittisin yine o yıllarda uçağının düşmesi sonucu vefatı üst düzey komutanlarımızla beraber Yine 8. Cumhurbaşkanımızı merhum Turgut Özal'ın ani kalp krizi vesaireyle vefatı. Elazığ Büngöl Karayolu'nda yine o dönemlerde terörsüz Türkiye bir PKK'nın yine e, silah bırakma gündeminin konuşulduğu bir dönemde Elazığ Büngöl Karayolu'nda 33 askerimizin şehit edilmesi ve 2 Temmuz Sivas Madımak olayları devamında 5 Temmuz başbağlar olayları yine orada 33 insanımızın cami içerisinde öldürülmesi, evlerinde yakılması hadisesi. Yine o tarihlerde binbaşı Cem Ersever'in, kurucusunun açıkça itirafları, o dönemde devlet yok olmuştu. Devleti bir çete yönetiyordu. İçinde askerin, polisin, gazetecinin, iş adamının, bürokrasinin olduğu bir çete yönetiyor demişlerdi. Tabi o tarihlerde de iktidarda hangi partinin olduğunu da biliyoruz. Şu anda bazı akıl vermeye çalışan CHP içinde de birileri var ya, o dönemlerde de iktidarda Adalet Bakanı olarak kim görev yapıyordu, İçişleri Bakanı olarak kim görev yapıyordu, bütün kamuoyu da biliyor. Dolayısıyla bu vesileyle anlatmış olduk. Ben tekrar 2 Temmuz'da kaybettiğimiz canlarımızı ve devamında 5 Temmuz'da Başbağlar Erzincan Kemali ilçesindeki Başbağlar hain terör örgütünün gerçekleştirmiş olduğu alçakça saldırıda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ben Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerin de acılarını paylaştığımı buradan ifade etmek istiyorum. Evet, soru cevap var mı? Değerli arkadaşlar, dün akşam itibariyle uzun zamandır meclis gündeminde bulunan iklim kanunuyla ilgili olarak <laughs> kanun teklifimiz yasalaştı. Maalesef gerek kamuoyu, gerekse de sizlerin de bu konularda tabii ciddi manada bir aydınlatma ve bilgilendirme eksikliğiniz de var. Onu da ifade etmek istiyorum. Müteahhit defalar kanun teklifimizi verdiğimiz halde buradan çok geniş bir açıklama yaptığımız halde daha sonradan yine basında gazetelerde birçok bilim adamının, birçok ekonomistin değişik müteahhit açıklamalarına rağmen maalesef iktikat kanununda hiç yer almayan tamamen yalan uydurma bilgilerle beraber bu kanun teklifimiz maalesef engellenmeye çalışıldı bütün muhalefet grup başkan vekillerine, milletvekillerine komisyon vasıtasıyla izah etmemize rağmen, açıklamamıza rağmen şu uydurma bilgiler maalesef arkadaşlar, yalan bilgiler piyasaya sunuldu. Maalesef bazı basın mensuplarımızda, bazı gazeteler ve televizyonlarda bunlar gerçekmiş gibi yayınladılar. Bakın açıkça söylüyorum, yalan bilgiler şunlardı, asla bu kanunda yer almayan, yapay et üretimi burada serbest bırakılacak. İki, bütün hayvanlar öldürülecek et, süt üretiminde beslenen, yetiştirilen hayvanların hepsi öldürülecek. Bütün insanların harcama kalemleri belli bir limite çekilecek. Vatandaşlık numarası üzerinden insanlar istedikleri zaman istediği harcamayı yapamayacaklar. Yine bu şekilde efendim karbon vergisi alacaklar herkesten. Belli bir limitte şunlar yapılacak. Yani hayatımızda duymadığımız tamamen uydurma, gerçek dışı bilgilerle beraber bu kanun teklifimiz maalesef kamuoyunda yanlış bilgilendirildi. Bakın biz bu kanun teklifimizde arkadaşlar gerçekten çevreye duyarlı ve önümüzdeki dönemden gerçekten hem toplumumuzu hem bölgemizi ilgilendirecek, hem suyun korunması, bakın içme sularının, içme suyu kaynaklarının korunması, hem yeşil çevrenin korunması, hem de çevreye karşı zararlı yatırımların, zararlı unsurların, faaliyetlerin engellenmesi. Bunlarla ilgili olarak tedbir geliştirilmesi ile ilgili olarak. Yine her bir il merkezimizde, il valiliğinin koordinasyonunda, il iklim değişikliği koordinasyon kurulunun kurulması. Bununla ilgili olarak o ilin hem yenilenebilir enerji kaynaklarının çeşitliliği, planlaması, özelliği, yine çevreye dair, uzun finans araçlarıyla, uzun vadeli finans araçlarıyla beraber yatırım yapacak firmalarımızın desteklenmesi, bu konuda uzun vadeli krediler açılması gibi. Özellikle EPH üzerinden birincil ve ikincil piyasalarda karbon ayak izine yönelik olarak fiyatlandırma ve bu konuda özellikle ihracatçı firmalarımızı desteklenmesi. Bakın değerli arkadaşlar, 1 Ocak 2026 tarihinden itibaren OECD ülkeleri ve AB ülkeleri tarafından tamamen iklim kanunu bazlı böyle bir hazırlığı, böyle bir çalışması olmayan o ülkelerden ithal ettikler ürünlere karşı ek vergiler ve ek tedbirler getirilecek. Çok net. Bizim ülkemizin ihracatçılarımızın desteklenmesi, bu konuda hazırlanılması, bu 22 maddelik geçici maddeyle beraber 22 maddelik bu kanun teklifimizde 20 maddelik geçici için ikinci iki maddeyle beraber 22 maddelik biz bu konularda ihracatçımızın özellikle AB ülkeleri, OECD ülkeleri ve diğer G7 gelişmiş ülkeler nezdinde herhangi bir olumsuzluk yaşamaması için çok büyük bir emekler sarf ettik. 46 başlıkta çok daha yeni kavramlar ürettik. Tek amacımız ülkemizin rekabetçi ve sürdürülebilir mahiyette herhangi bir gümrüklerde, ithalat rejiminde zorluklarla karşılaşmaması için dünyayla entegre bir kriterler manzumesi çerçevesinde tamamen ekonomimizin güçlü kılınması, rekabetçi özelliğimizin devamı için bir kanun düzenlemesiydi. Madde maddede anlattık. Ama maalesef demin bahsettiğimiz başlıklarda tamamen yalan bilgilerle beraber toplumumuz burada manipüle edildi, yanlış yönlendirildi. İnşallah önümüzdeki dönemle beraber bu konuda daha sağlıklı, daha aklı, selimli çalışmalar yaparız. Şu anda gündemimizi alacağız bugün. Enerji Bakanlığımızın yine geçen haftada da anlattık. Bir torba yasamız var. Sanayi, Sanayi Enerji Komisyonumuzdan çıktı. O da toplamda 21 madde. Yine çok ciddi manada hem çevreye dair, rehabilitasyona dair, madenciliğin daha sistemli hale getirilmesine dair ve özellikle kritik madenlerimizin ülkemizin milli ekonomisine kazandırılmasına dair yine kanun teklifinde çok özellikli maddeler var. Yine tabii enerji arz güvenliği açısından termik santrallerimizin, baz yüklü termik santrallerimizin güçlendirilmesi, çeşitlenilmesi için özellikle sadece bu maddeyi yine çok geniş şekilde izah edildik. Maalesef yine yalan uydurma bilgilerle toplum manipüle edildi. Sahte bilgilerle beraber Türkiye'nin 87 milyon AK Parti'den önce 87 milyon adet olan zeytin sayısını, zeytin ağacı sayısını 200 10 milyon civarına çıkarmış olan AK Parti döneminde maalesef bu kanunla sanki bütün zeytinlikler yok ediliyormuş gibi yalan uydurma bilgiler verildi. Gerçek dışı. Ama biz kanun metnimiz çok açık. Termik santrallarımızın havzasında bulunan ve termik santrallarının daha güvenli çalışabilmesi için o havzalardaki linyit kömürüne ulaşabilmek için en fazla olabilecek şekildeki Haftaları belli, yeri belli. 50 bine yakın zeytin ağacının çok özel yöntemlerle beraber taşınması suretiyle bir düzenleme yaptık. Şimdi onu aldılar, bütün zeytinliklere yok ediyorlar. Bütün zeytinliklere kesiyorlar diye yalan uydurma, bir daha söylüyorum, yalan ve uydurma, gerçek dışı. İnsanlar üzerinden manipüle ediyorlar. Bakın Celal Şengül Hoca, geçen hafta da söyledim. Zeytin ağacı taşınabilir. Zaten zeytin ağacının bu kadar sayısının artması da taşınmasından dolayıdır. Taşınmış, belli noktalarda aşılanmış. O yüzden 87 milyondan 211 milyona çıkmış. Yani zeytin ağacı taşınmaz. Zeytin ağacı yerinde kalmalıdır diyen insanlar aptaldır diyor. Taşırsınız, belli bölgelerde yetiştirirsiniz, devam edersiniz ürün elde etmeye. Bulunduğu yerde de o madene ulaşırsınız. Tekrar Maden çıkarttıktan sonra da eski yeri rehabilit edersiniz, yine zeytin ağacı dikersiniz veya başka bir şey yapabilirsiniz diyor. Durum bu kadar gerçekken, ülkemizin enerji az güvenliği açısından bu kadar önemliyken, peki bu yalana neye ihtiyaç duyuyorlar? Yalan, uydurma. Neden yaparlar bunu insanlar? Basın mensupları bunlara niye alet olur? Geçen hafta da söyledim. Milletvekillerimizin resmini koyarak gazeteye, işte kalan ve zeytinliği yok edecek kanun teklifini imzalayan milletvekilleri de manşet attılar. Şimdi ben o gazeteyi söylesem, onlar da hedef yapsam ne olur acaba? Bunu cevabını verecek var mı? Onlar gibi yapsam mesela, hedef göstersem ne olur sizce? Olmaz değil mi? Olur mu olmaz mı? Niye yapıyorlar bize bunu? Bak gazeteci kılık bu tipler niye yapıyor? Milletvekillerimiz resmiyle beraber ve yalan üzerinden. Bakın yalan üzerinden. 50 bin tane zeytin ağacı üzerinden 212 milyon zeytinliği yok sayıyor. 212 milyon adet zeytinlik var. 210 milyon 212 milyon. Niye yok sayıyorsun? Niye yalan söylüyorsun kardeşim? Sen gazetecilik falan yapmıyorsun. Sen bu ülkeye saldırıyorsun. Bu ülkenin geleceğine, enerjisine, imkanlarına. Sen düşmansın. Sen gazetecilik falan yapmıyorsun. Sen bu ülkeye düşmanlık yapıyorsun. Açıkça söyle. Bütün bilim adamları söylemiş. Taşınabilir, uygundur, yapılabilir. Geçmişte bu ne kadar yapılıyor. Şimdi sen niye yalan söylüyorsun? Niye insanları kışkırtıyorsun? Bu ülkeye düşmanlığının sebebi nedir? Söyleyin de bilelim ya. Biz de size açıkça ne olduğunuzu söyleyelim. Bu kanunumuz var. Plan bütçede bugün bir kanunumuz görüşülüyor. İçinde emekli, en düşük emekli aylığında bulunduğu. Geçen haftalarda yine görüştüğümüz 20 maddelik yine bir kanun teklifimiz vardı plan bütçeden. E, iki tane o var. Bir de sağlık bugün görüşülüyor. Toplam bugünküyle beraber bir dört kanunu e, görüşmeye arzu ediyoruz. Muhalefet gruplarına da bahsettik. Çünkü hepsinde süreli günlü kanun maddelerimiz var. Kimi anayasa mahkemesi iptalinden dolayı bir hukuki boşluk olmasın diye Kiminde de bazı acil yine süreli e, talepler vardı. Bunları değerlendirdik. Her biri ortalama 20-22 maddelik kanun tekliflerimiz. Bugünle beraber işte önümüzdeki 15 gün, 20 gün, işte 2-3 haftalık çalışma süreleriyle beraber inşallah bu kanun tekliflerimizi görüşmeye arzu ediyoruz. Başka soru var mı? Hepsi belli arkadaşlar, hepsi belli. Arkadaşlar kanun teklifinde adalar, paftalar hepsi belli o bölgeye taşınacak. Alıp da başka bir şehre götürmeyecek yani. de şunu söylüyor. Bir yani de bir taraftan köylüler niye geliyor buraya? Niye köylüler, geliyor? muhtarlar geliyor arkadaşlar. Muhtarları dinlediniz yani mi? Hayır arkadaşlar, muhtarları dinlediniz mi? Muhtarları 16 var. tane mahallenin muhtarı var. Birebir bunu hem bilimsel de kurumlarla beraber bilen, sizin o köylü dediğiniz arkadaşlar birçoğu orada oturmuyor. Arkadaşlar oranın muhtarı diyorum muhtar. Oranın muhtarı. Dinlediniz mi muhtarı? Arkadaşlar 16 tane o bölgenin muhtarı. Dinlediniz mi? Dinlemediniz. Arkadaşlar dinlemediniz. Bakın ben bakın resmi kurumlar hepsi belli. Siz istemiyorsanız, itiraz ediyorsanız, yalan da söylersiniz, her şey söylersiniz. Ben bilimsel, bakın orada birkaç üniversitemizin dekanı geldi komisyonlarda. Konuşma yaptılar. Birkaç tane bilim adamımız geldi konuşma yaptılar. Şu anda taşınmış, taşınmayla nasıl bir sonuç elde edildiğini gören bölgeleri de paylaştılar fotoğraflarına. Gördünüz mü? Evet. evet. Belli bir yaşın altındakiler, üstündekiler. Yani yaşlı olan... Hepsi taşınabiliyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya bir teşekkür edin önce ya. Şu AK Parti'ye bir teşekkür edin. 87 milyon adet 2003'te sayısı olan zeytinlik şu anda 210 milyon. Nasıl oldu bu? Sizce nasıl olmuştur? Yani 87 milyon adet tüm cumhuriyet tarihi boyunca mı biliyor musunuz? Yani o CHP'liler ana sallıyor ya. Ay babam vay şunu yaptık bunu yaptık. Tüm cumhuriyet tarihi boyunca kaç adet var? 87 milyon. Şu anda kaç adet var? 212 milyon. Peki yüzde kaç artmış? Yüzde 150, neredeyse bir buçuk katı artırılmış. Bir sorunumuz var mı? Bu nasıl artırılmış peki? Arkadaşlar hiç bakmıyor. 312 milyona bu nasıl geldi? Nasıl geldi arkadaşlar? Bizim aldığımız tedbirlerle. Evet, bakanlığımız aldı. O yaşlı dediniz aslında yaşlı değil, kesti. Keserek de siz taşıyabilirsiniz. Kesti, aldı, başka yerlerde aşıladı. 212 milyonu siz nereden geldiniz zannediyorsunuz ya? Bilimsel veriler ışık ışığında bakın, 212 milyon bakanlığımızın teşvikleri, fidan dağıtımları, belli ağaçlardaki o dalları kesti, dikti, aşıladı. Kendiliğinden mi olduğunu zannediyorsunuz bunların yani? Ve bunu yapan iktidara, yönetime önce bir teşekkür edin ya. Kocaman 85 yıllık cumhuriyet tarihi boyunca 87 milyon, sadece 20 yıllık dönemde 212 milyon. Ve şu anda da gündemimizde olan ne? 50 bin. 50 bin. Evet. Ama yerle ya ne anladım. önemi var arkadaşlar? Ama köyler, bizim bu. Evet en yakındaki en yakındaki en uygun hazin arazileri var hepsi belli. Ama ki, siz, bize gösterir, siz, size diyormuş ki bir de dinleyin muhtarı dinleyin. Bakın arkadaşlar doğruya ulaşmak istiyorsanız o bölgenin sorumlusuna sorun. Kaymakamına sorun, muhtarına sorun. Sorun ama siz sadece köylüye soruyorsunuz. Acaba o köylü orada oturuyor mu? Çok merak ediyorum. Çünkü ben birine sordum. Ben dedi çağırdılar yan köyde oturuyorum dedi de. Siz de bir sorun. Tamam. Yani gerçeği öğrenelim ya. Gerçek oyduysa ben yardımcı olacağım ona. Kaymakama sorun. Ama bakın ama kaymakama sormuyorsunuz. Muhtara sormuyorsunuz. Bir köylü diyorsunuz. Kim olduğu da belli değil. Orada oturuyor mu oturmuyor mu? Gerçekten de oturuyor olabilir. Ama bana gelen de bir başka köyden beni çağırdılar. Ben öyle duydum diyor. Gerçek bilgiye ulaşalım. Bakalım ne çıkıyor. Evet var mı başka soru? Arkadaşlar şimdi siz asgari ücretin kanunla düzenleneceğini mi söylüyorsunuz? Yok ama ben bilmiyorum. Bakın geçen hafta da söyledim. Şimdi asgari ücretle ilgili nasıl belirlendiğiyle ilgili süreç, kanun süreç biliniyor. Bir kanunu düzenleme gibi o en düşük emek değil. Bir bilgim yok bilmiyorum. Yani bakanlıklar kendi süreçleri içerisinde olmadığım, yani bilgi sahibi olmadığım bu hususta bazı gazeteciler şöyle dedi, böyle dedi diyorlar. Bilmediğim hususta benim bilgi vermem mümkün mü arkadaşlar? Bu konuda bir bilgim yok. O yüzden de cevap veremedim yani. Var mı başka? Buyurun dinliyoruz. Bazı arkadaşlarımızın evet çalışması var, yani e, öteden beri var. Özellikle arkadaşlar geçen yıldan itibaren maalesef bazı AB ülkesi başkentlerde biliyorsunuz Kutsal Kitabımız, Kur'an-ı Kerim'e e, saldırılar oldu, yakılma girişimleri oldu, başka şeyler oldu. Maalesef tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın hem İslam İşbirliği Örgütü'nde hem de BM merkezli birçok e, kurum ve kuruluşların genel kurullarında dünyada gelişen ve artma eğilimi gösteren İslamfobi ile beraber mücadele açısından bir çalışma yapılmasını çok önemsediğini ifade etti. Bizim de arkadaşlarımızdan bu konuda ciddi hem akademik düzeyde çalışan arkadaşlarımız var. Sayın Devlet Bahçeli Bey'e ben çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir konudur bu. Önümüzdeki süreçlerde bu çalışmalarda da bir ortaya bir şey çıkarsa e, parti kurullarımızla ve e, Milliyetçi Hareket Partisi ile Sayın Devlet görüşmek suretiyle önümüzdeki dönemlerde bazı gelişmeler olabilir. Ama şu anda çalışan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar biz Ocak ayında da bir sistem inşa etmeye çalışıyoruz. Ocak ayında da şimdi de biz Aynı limitte SSK Bağkur emeklerimizin aldığı oran neyse ki emekli sandığı oranı da biliyorsunuz 15.57 kaldı. Onların toplu sözleşmeden kaynaklı e, bazı e, atıflar da vardı. TÜİK verileri kapsamında 15.57 emekli sandığına e, enflasyon farkı geldi. E, %16.67 de SSK Bağkur. Biz de bir... E, yani kanun teklifleri içerisinde bir standart, bir uygulama bütünlüğü burada yakalamaya çalışıyoruz. Ocak ayında da aynıydı. Dolayısıyla bu oranları en düşük emekli aylığındaki alınan rakamları da bu oranlarla beraber belli bir bütünlük içerisinde korumaya çalışıyoruz. Ki bunun bütçe yükümlülüğü, bütçe kıstasları buna da bir en azından bir zemin oluştursun diye şu anda öyle bir durum söz konusu değil rakamlarımız bu şekilde arkadaşlarım. Peki çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Aile çalışmalar diliyorum.